Türkiye Futbol Federasyonu bahis oynayan hakemlerin isimlerini açıklayarak bahis oynadığı belirlenen hakemleri Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk etti. Bahis oynadığı tespit edilen hakemler arasında Trabzonlu hakemler var mı? Türkiye Futbol Federasyonu, futbol müsabakalarına ilişkin bahis oynadıkları belirlenen yüz elli iki klasman hakemini tedbirli olarak Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk etti. Sevk edilenler arasında Süper Lig'de görev alan Zorbay Küçük'ün yanı sıra altı Trabzonlu hakem de bulunuyor. Türkiye Futbol Federasyonu Merkez Hakem Kurulu'na bağlı toplam yüz elli iki klasman hakemi arasından futbol müsabakalarına ilişkin bahis oynaması nedeniyle Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edilen altı hakemin Trabzonlu olduğu ortaya. Türkiye Futbol Federasyonu'nun Futbol Disiplin Talimatı'nın elli yedinci maddesi uyarınca tedbirli olarak Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevkine karar verilen isimler arasında yer alan Trabzonlu hakemlerin isimleri şöyle: Üst klasman yardımcı hakemi Azem Zorlu, klasman hakemleri Göktan Demeli ve Miraç Yıldırım, klasman yardımcı hakemleri Furkan Şekerci ve Onurhan, üst klasman hakemi Melih Kurt.